13. Kamyonumuzu Hatay Serin Yola şu anda yolcu ediyoruz. Yine oradan burada esnaf olan arkadaşımız eşlik ediyor. O da oralı. Yine arkadaşımız kamyonuyla bunun sevkiyatı yapıyor. Tabii gençlere teşekkür ediyoruz. Gençlerimiz yoğun bir biçimde <clears throat> yüklemeye, ayrıştırmaya destek oluyorlar. Bütün Türkiye ayakta şu anda, her yerde, sadece Çanakkale'de değil, bütün Türkiye'de bu etkinlikleri görüyoruz. Yardımseverliği görüyoruz. Halk birbiriyle dayanışarak daha güzel işler yapıyor. Birebir noktasal yerlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Yani ortaya bırakıp dönülmüyor. Tek tek insanlara ihtiyacı olanlara teslim ediliyor. Tabii bu arada kamyon olarak bizlere destek olan, bu yardımların gitmesi için fedakarlıkta bulunan, ki bayağı bir yol orası, aşağı yukarı bin küsür kilometre bir yola gidip gelmek bu kış şartlarında kolay değil. Onun için herkese teşekkür de artık insanlık, vatandaşlık görevi yapıyoruz. Yani şu anda Türkiye, bütün Türkiye askerlik görevi yapıyor. Hani vardır ya bu askerlik görevi, vatan borcu. Şimdi vatan borcunu ödeme zamanı. Herkes ödeyecek vatan borcunu. Çünkü <clears throat> orada yine hemşerilerimiz, yurttaşlarımız çok <clears throat> zor durumdalar. Uzun sürecek. Yani bu hemen 2 günde, 3 günde, bir haftada falan bitecek bir konu değil. Uzun sürecek. Bugün çok güzel bir karikatür gördüm. Onu da bu vesileyle siz görenleriniz vardır, görmeyenlerinize de. Bu Charlie Hebdo denilen bir gazete var Paris'te. Daha önce de bu Müslümanlarla ilgili kötü yayınlar yapmıştı. O da en son depremle ilgili de bir yani şeye, tanka gerek yok işte Türkiye yıkıldı gibi böyle bir yayın yaptı. Yine ahlaksızca bir yayın. Daha sonra Filistinli bir yandaşımız diyelim, dostumuz diyelim efendim, bir karikatür yapmış. O da çok güzel enkaz, bir enkazın içerisinde bir yumruk çıkıyor. Yumrukta da ucunda Türk bayrağı var. Yani diyor ki Türk bu şeyden çıkar. Bu enkazın altından çıkar. Çok güzel, doğru. İşte enkazın altından çıkmak için, o bayrağı dik tutmak için biz de burada gençlerimizle, yaşlılarımızla, kadınlarımızla, gönüllülerimizle ve tabiatıyla burada destek veren herkesle, kamyoncumuzla, hemşehrimizle bu yaraların sarılması için elimizden geleni yapıyoruz.
Çok duygulu dolu günler bugünler. Gerçekten kolay değil. Ama aşacağız. Yani toplum, yani topluluk, millet, millet denilen kavram işte şimdi lazım. Millet denilen kavram şimdi lazım. Ortak duyguları paylaşan insanlar topluluğu. Biz de buradan Türk milleti olduğumuzu gösteriyoruz. Hayırlı yolculuklar, güle güle gidin. Oradakilere selam söyleyin, geçmiş olsun dileklerimizi, başsağlığı dileklerimizi yakınlarını kaybedenlere iletin lütfen. Haydi bakalım, Bismillah deyip yola çıkalım.